Kola alabilir miyim yanıma?
Tabii. Mahmut. Bir su bir kola etiketsiz.
Onları bitirmek zorunda değilim tabii.
Değilsin, hayır. Şart olanlar masadakiler.
Tamam.
Başlayabilirsin dostum.
Başladım.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar efendim. Herkese yeni bir yayından merhabalar. Şu anda Facebook yayını da açtım. TikTok ve Facebook şu anda yayındayız. Arkadaşlar beyefendi İzmir'den katılıyor. İzmir'den katılım sağlıyor. Evet. Allah Allah. Evet arkadaşlar, yayın donuyor demişsiniz. Hala yayın donuyor mu? Evet sevgili misafirler, arkadaşımız İzmir'den geliyor dedik. Hepinize merhabalar, sevgiler. Hoş geldiniz. Evet, erkeklerde hemen kısaca özetleyeyim. Ne yapmak lazımdı, ne kadar yemek lazımdı ve ne kadar alınıyordu. Hemen kısaca özetliyorum. 270 minimum biliyorsunuz baraj ödülü 2000 TL. Sonra 290 3000, 306'da 15.000, 340'da 25.000, 380'de 35.000 TL'lik TL ödülümüz var. Bunların hepsi 50 dakikada gerçekleşmesi lazım. Yani beyefendinin şu anda masada 50 dakikalık bir süresi var. 50 dakikada bunları yapması gerekiyor. Bunun yanında bir salata masada zaten, bir ayran masada, bir de lavaşımız var. Evet, bunlarla beraber evet, etleri tattırdık, lezzetine baktırdık. Bu arada gündüz yani sabah saat 10 civarlarında bir yayınımız daha, özür dilerim, bir yarışmacımız daha vardı. Ama yayını olmadı çünkü sabah bağlanamadım. Facebook'tan, TikTok'tan bağlanamadım. Bağlantı sağlanmadı. Bazen olabiliyor, çekmiş oldum. Onu da bugün yarın paylaşacağım Instagram üzerinde.
İşte buyurun.
Tabii ki de. Burada yok galiba da.
Aynen göremedim.
Şey gelsin arkadaşım. Teşekkür ederim. Ben size yardımcı olacağım.
Evet arkadaşlar, paylaşalım lütfen. Değerli misafirler, paylaşmayı ihmal etmeyelim. Evet, Facebook'ta üye olduğunuz grup sayfalarında. Efendim TikTok'ta da zaten nereden paylaşacağınızı biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada TikTok'tan yeni keşfedenler var. Keşfetten gelenler var. Keşfetten gelenler de kanalımızı yani sayfamızı lütfen takibe alsın. Evet, çünkü biz gün içerisinde 4-5 tane yayın yapabiliyoruz. Evet, saati belli değil. Her an, her dakika, her saniye canlı yayın yapma durumumuz var. Evet, daha yeni başladık arkadaşlar. Süremiz henüz 4 dakika oldu. 4 dakikanın şu anda içerisindeyiz. İştahlı bir yarışmacı bu arada. Güzel başladı. İştahla başladı. Kolan suyun burada, istediğin zaman açabiliriz, verebiliriz. Yarışmacımız kola ve su istediği yarışmayla beraber. Tabii bunlar mecburi mi? Değil. Tamamıyla kendisine kalmış. İçebilir de, içmeyebilir de. İçse bile bitirmek zorunda değil. Evet, Runesya babam 5 saniyede bitirmişti dedi. Runesya babanız kimdi? Buraya mı geldi? Evet, kiraya selamlar efendim. Hoş geldiniz. Arkadaşlar selamlar. Evet, iki platformdan da yayın yapıyorum. Lütfen arada kaçan yorumlar için kusura bakmayın. Evet, İzmir'in neresi demiş? İzmir'in neresi?
Çeşme.
Çeşme'den, evet, arkadaşımız Çeşme'den katılıyor. <clears throat> Evet, İzmirliler neredesiniz? Hani nerede o desteğiniz? Evet, bu arada İzmir'den de çok takipçimiz var. Çok bizi sağ olsunlar destekleyenler var İzmir'den. İzmir'e selamlar efendim. Hoş geldiniz. Evet, Ercan Aksoy İstanbul'a selamlar. İbrahim Aslan Antep'e selamlar. Evet, Ezu 49 Karşıyaka selamlar.
Pişmesi falan iyi değil mi? İstediğin gibi gelmiş.
Bir tık daha pişirebilirim bence.
Tamam. Biraz daha pişirelim. Evet arkadaşlar, yarışmacıların yani yarışmaya gelenlerin isteğine göre pişiriyoruz. Nasıl isterseniz öyle gelir. Evet, tabii ki de bizim bir önerimiz var. Önerimiz her zaman etin sulu kalması, çok pişmemesi ama buna rağmen iyi pişsin isteyenlere de iyi pişiriyoruz. Evet, kişi ne isterse ona göre yani. Evet moderatörler, nerede cevaplarınız? Evet, lütfen moderatörler cevap versinler. Arkadaşlar sorular geliyor. Sorulara cevap verelim. Ayşe Düzgelen, Bursa'ya selamlar. Arkadaşlar erkekler en az 270 tane yemesi lazım. Şöyle kalsınlar. Sen... Evet, ilk tabak 100 tane arkadaşlar bu arada. İlk tabakta 100 tane var. Bu biterse 100 tane, 1 kilogram bitmiş olacak. Arkadaşlar lütfen paylaşmayı ihmal etmeyelim. Evet, Facebook'ta bir paylaşım rekoru bekliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, etin pişme usulüne kesinlikle biz değil yarışmacılar karar veriyor. Dediğim gibi biz sadece sulu yapma taraftarıyız. Öneride bulunuruz. Kişi kendi isteğine göre fazla pişirir ya da az pişirir, kendisine kalmış. Evet, yayıncıyı takip edenler teşekkürler. Yayıncıyı takip edelim. Keşfetten gelenler. Keşfetten gelenler lütfen yayıncıyı takip etsinler. <clears throat> Not ilave atalım. 25 tane daha. Daha iyi pişsin. Öncekine göre daha iyi pişti. Evet, süreyi merak edenlere 11,5 dakika arkadaşlar şu anda geride kaldı. 11,5 dakikayı geride bıraktık. <clears throat> Evet, Gülcan Can aleyküm selam efendim, sağ olun.
Evet Can Can teşekkürler efendim, sağ olun. Serkan Polat teşekkürler. Ahmet Gencik evet teşekkür ederiz. Arkadaşlar 650 lira. Evet yarışma kırılmadığı takdirde 650 TL. Haydi İzmirlim göster kendini. Az önce diyordun abi hunharca girebilirim. Gir hadi.
O gitti, o ben değilim.
<laughs> Evet arkadaşlar bu arada genelde şu soruyu alıyoruz. İşte yarışma esnasında istediğimiz gibi yiyebiliyor muyuz diye. Tabii istediğiniz gibi yiyebiliyorsunuz. Yani illa çatalla kaşıkla yiyeceksiniz diye bir kural kaide yok. Elle de yiyebilirsiniz. Hatta bana kalırsa et balık kelle bundan yenir elle. Yani böyle daha lezzetli çıkar. Tabii işin lezzetinde böyle yemek lazım. Ama yarışmasında artık nasıl yiyeceğinize siz karar vereceksiniz. Evet, Bay Saygın demiş hepsini lavaş sarabiliyoruz. Sarabiliyorsun kardeşim. İstersen amuda çık ye. Hiç fark etmez. Asif Guliyev, aleykümselam.
Evet. Onayhan Çağ Kebabı yarışması yapan adamın daha samimisin demiş. Evet, bahsettiğin adam kim bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, yarışmalarımız çok böyle yarışma ciddiyetinde geçmiyor. Evet, türküler söylüyoruz arada. Yarışmacılarla halay çektiğimiz oluyor. Tabii enerjik yarışmacılar geliyor arada böyle. Sadece yarışmanın ödülünde olmayıp gelip eğlenmek isteyen, yani gündemde olmak isteyenlerle de zaman zaman yaptığımız eğlenceli durumlar oluyor. Evet, o da sizden sonra yarışma düzenlemiş diyenler var. Arkadaşlar zaten şöyle 5 sene önce başladık çöp şiş yarışmasına. Türkiye'de ilk yemek yarışmasını restoranda canlı yayına döken işletme biziz. Evet, onu söyleyeyim. Yani biz canlı yayınlara başladığımızda, yarışmalara başladığımızda restoranda daha kimse yarışma yapmıyordu. Evet, tabii ki de bizden sonra yarışma yapmaya başlayan bazı işletmeler oldu. Bu işletmeler arasında çöp şiş gibi, ondan sonra midye gibi, ondan sonra çiğ köfte gibi, köfte gibi ve vesaire vesaire. Bunun gibi birçok yarışma başladı.
Kola alsam mı?
Ama tabii bizim açımızdan iyi bir şey. Tabii ben vereceğim, sen otur. Çünkü taklit güzel bir şey. Boş verin. Yani ben hoşuma gidiyor taklit olunca. Şey alalım yani. Reklam görünmesin. Dostum şöyle bir bak. Daha iyi pişsin dedin. Hepsini boşaltma Mahmut. Baksın. İstersen 2-3 tanesine bir bak. Eğer biraz daha pişsin dersen biraz daha pişirmeye göndereceğim. Sorun yok.
Biraz daha pişsin.
Tamam Mahmut, biraz daha pişirelim. Onu at. Önemli değil.
Tamam.
Süre ne kadar oldu?
Dostum süren 19 dakika oldu şimdi. 20 desen 31 dakikam var. Evet, Karsu Yakar. 100 tane bitiyor. Evet, selamlar bu arada. Arkadaşlar yoğun bir mesajımız var. Yoğun bir yorum var. Kusura bakmayın. Evet, Kemal 06. Son 30 dakikanın içerisindeyiz dostum. Evet, etlerimiz bir 10 gram bir tanesi. Bir tanesi 10 gram. Şöyle bir ayağa kalk istersen, böyle bir silkelen.
Ama tutayım ben.
Ha, aynen aynen. Kalk bir. Çok şey yaptın kendini. Rahat ol, rahat ol.
Çok şey
Arkadaşlar yarışmada heyecanınızı ve stresinizi kontrol altına almaya bakın. Çünkü etkiliyor. Evet, Denizli'deyiz bu arada arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, tek şubeyiz. Evet, son zamanlarda biraz önce de bahsettiğim gibi adımıza, yani bizim adımız üzerinden adımızın tamamını değil de benzetme olarak mekanlar açılıyor, sayfalar açılıyor. Evet, fake hesaplar açılıyor. İtibar etmeyin. Tek şubeyiz şu anda. Evet, ikinci bir şubemiz henüz yok. Ama inşallah açılacağız. Ama tabii zaman gösterecek bunu. Ne zaman olduğuna dair kesinlikle bir
Burada gitme.
netlik yok henüz. Evet, Dolunay Hanım, evet, gramını soruyorlar yarışmanın, çöp şişlerin. Lütfen sorulara cevap verelim. Evet, diğer moderatörlerimiz nerede arkadaşlar? Ya önüne gelen dedi bizi moderatör yap. Hepsini yaptık. Git gel bir tane kalmış elimizde ya.
İla ağanızı mı çağırak? Mahmut. Şuradan bak camdan. Ya da buradan çık. Evet Kemal kardeşim en az 270 tane yemesi lazım. Erkekler en az 270 tane yiyecek. Bir tanesi 10 gram. Evet 25 bu arada arkadaşlar. Evet daha iyi pişsin dedi. Daha iyi pişirdik. Tabii artık bunun üstüne de pişmez. Kurur gider. Bu son artık pişme. Görüldüğü gibi değil değil mi? Kolay değilmiş.
Dışarıdan 8-10 lira ama içeri girince her biri 1 kilo diyor.
Aynen. Bir de bu 100 taneden sonra kişiler artık insanın gözüne bir tanesi 10 tane gibi geliyor.
Aynen.
Evet, psikolojini anlıyorum. Evet arkadaşlar aslında biz bunların hepsini çok şeffaflıkla açık bir şekilde de dile getiriyoruz. Yani bizim gizlediğimiz, sakladığımız bir şey yok. Şeffaf bir işletmeyiz. Sorduğunuz her sorunun cevabı vardır yanımızda Allah'ın izniyle. Birçok yayında sözünü geçiriyoruz. Kolay da değil. Kolay olmadan anlatıyoruz ama tabii
İnmiyor. Ben inmiyor.
Korkuyorsan bilmez.
buraya gelip yarışana kadar. Çünkü insanoğlunun fıtratında şu vardır. İstediğin kadar sabaha kadar bir şey anlat. Ona bakmayacaktır. Gelip yaşayacaktır. Arkadaşlar 100 bitti. Evet 25 geldi. Şu anda tabakta 25 adet daha var. Süremiz 25. dakikaya girmek üzereyiz. Son 25 dakika. Bir atak yapman lazım.
Bu kadar.
Bitirelim mi?
Evet. Çünkü tam şeyde ataklı girdim ben. Yani depara kalktım. İlk 20 dakikada 100 tane yedim. Son 20 dakikada, yani 30 dakikada 200 tane yiyemezsin.
Değil mi?
Yiyemezsin.
Evet.
Boğazım kurudu çünkü.
Genelde ben onu şöyle hesaplıyorum kafamda. İlk 10 dakika arasında 100 tane yiyorsan ikinci 10 dakika, yani 20. 20. dakikanın sonunda da 100 tane yersen geri kalan sürede 100 tane rahatlıkla yersin. Yani 300'e tamamlamak için. Ama tabii ilk 10 dakikada 100'ü yedin. Geri kalan 100'ü 20. 30. dakikaları bulursa tabii ki de zor artık.
Aynen.
Arkadaşlar bunun mantığı bu mu? Değil tabii. Hani biz böyle konuşurken bu bir taktik mi? Değil. Taktik yok aslında. Hani bir taktik mi var? Değil. Tamamıyla midenize bağlı bir durum. Evet, o yapanlar nasıl yapıyor diye sorular alıyoruz. Onu da ben bir kez daha canlı yayında cevaplayayım.
İyi olmak
<laughs> Aslında Esra ona şöyle demişti. Ben insan değilim demişti. Kendisi dedi, yani biz demiyoruz. Ben canlı yayınında şahit oldum. Dedi ki arkadaşlar bana aldanıp gelmeyin dedi. Ben insan değilim. Estağfurullah Esra, insansın. İnsanlığını da gördük kardeşim eğer izliyorsan. Şöyle arkadaşlar, bazı insanlarda gerçekten bu bir hastalık. Ama güzel bir hastalık. Keşke bende de olsa dediğim zamanlar oluyor. Doyma hissiyatı yok. Bu bir gerçek. Yani insan aslında birçok kere doyuran şey hissiyatlarımızdır. İşte beynin sinyal göndermesi vesaire. Tıptaki adı biraz daha detaylı. Bazı insanlarda bu yok. Yani ona bir dur diyen yok, bir sinyal yok, bir şey yok. Ne güzel bir şey. Hem o kadar yemek yiyeceksin hem de üzerine ödüller alacaksın bu tarz işletmelerden. Bence Allah'ın bir lütfu, güzelliği. Ne mutlu onlara, helal de olsun diyoruz. Kardeşim senin de ayağına sağlık.
Eyvallah.
Buralara kadar geldin. Arkadaşlar yeni bir yayınımız olacak hemen arkadaşımızdan sonra. O yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.